Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'da şu Topitagos'tan, ben bunun ismini söyleyemiyorum. Ay, bu ne ya? Ben bunu bilmiyorum. Ben bunu hiç yapamam. Topitagos'tan görev alacağız. Ben biliyorum. Ya neden bana mavi giydiniz ki? Ya bu çok zor. Hayır. Buna vur. Abi ya bu çok zor. Buna vurayım. Vurdum. Oha, küçüldü. Bununla vurabileyim. Belki hayır. Kenara gitti. Ya seviye yeniden başla ya. Ben bak bu kaç kişi var? Lan biliyor musun? Aa bak. Fare var. Bak bir de fare var. Koca evdeki fare var. Bir de koca evdeki fare var. Bak bayin var. Şuradaki kişi ben neye gidersin oraya bak. Orada ya. Ha bak bana baktı bu. Bana bakıyor bu. Bir dakika. Kaplumbağanın kafası uçuyor kaplumbağaların. O aman. Tek umarım. Abi ya bu çok zor. İyi gitme gitme. Keşke oraya geçebilsek. Hop. Aman. Ben ayı köyüne geri dönüyorum. Sen dolandırıcısın ya. Kıyafet. Yeni ayı. Yeni şıka. Ya süper bir şey almak istiyorum. Yok, ben yeni şıkayı almak istiyorum. Bu da olabilir ama. Şıkayı da olabilir. Hadi aldım. Sıfır tane. Yağmuru da aldım. 1000 payı biriktirmem lazım. Hızlıca buradaki, ilk önce buradaki kaplumbağa köyündeki ayılayı kurtaralım. Ayı diyorum ya, payılayı kurtaralım paya.
Hadi gel. Şuradaki paraları da alalım. Küt paranın parayı yine ağacın üstüne kondum. Ya. DJ seni kurtarmayacağım. Farkında mısın? Hayır.
Baba dur çıkartma. Baba dur çıkartma ya. Alacağım diyorum.
Alacağım.
Ya niye ilerliyorsun ya?
Ne oluyor ya?
Bak gelmeyecektim zaten.
Arkada abim kavga ediyor babamla. Hop.
Allah Allah. Ne hali?
Senin telefonuna mesaj geldi mi?
Gelmedi. Diyorum.
Normal mesaj.
Gelmedi.
Aman buradan böyle de çıkabileyim. Aman DJ gel hadi.
Gelmedi.
Hayır. Hayır. Aguş, babuş, koca bir doş. Aklımda kalmış o video. Aman. Şuradan şöyle. Ay. Aa, hayır. Hayır. Şuradan şöyle.
Bunu mu? Bunu. İzlemeye geldim.
Hop. Arkadaşlar yanıma bir konuk geldi abla.
Merhaba.
Hop.
Burası yeni bir yer mi?
Yok, Kaplumbağa köyü.
Kaplumbağa köyüne ben hiç gitmedim.
Gitmediniz çünkü. Çünkü ben burayı bitirdim. Hop. Arkadaşlar ama bunu bakmayın. Hop. Hop. Buradan buraya. Buradan şuraya. Abla gördün mü? Abla fark ettin mi? Kafamdaki yağmuru.
Evet, onu nasıl yaptın?
Yeni aldım.
Neden yağmur yağıyor peki?
Yeni aldım aksesuar.
Ama ıslanmıyor mu hep?
Yo. Buradaki bütün paraları almak için geldim. Siz ne cüretle ayılayı tutsak edersiniz. Al. Buradan bak abla nasıl alacağım parayı. Küt.
Hop. Abla birazcık sohbet et ya arkadaşlarla.
Ne sohbet ediyor?
Konuş işte. Ay. Bir tane payı aldım.
Arkadaşlar Yağız çok güzel oynuyor değil mi?
<laughs> Ya abla başka bir şey de ya.
Ama çok güzel oynuyorsun.
Oyunu bitirmeme çok az kaldı ama bitiremiyorum işte. Mor bal çok zor. Mor balı yok et, tuzu gelsin geyi. Oyuncu aile. Allah. Aman yukarı çıkacağım.
Oha.
Ne oldu?
Çok güzel geçti. Can alsana.
Zaten aldım. Abla yenikli şikayı almak için para toplamaya geldim ben buraya.
Ne yapmak için?
Yenikli şika.
O ne demek?
Sırtımızdaki ördek var ya.
Hmm.
Benim şu farklı dünyadan olan sırtımdaki Ayket ördeği var ya.
Hı hı. Ay o ne be?
Tavşan.
Çok korkunç bir tavşan.
Hiç korkunç değil bence.
Ay tövbe yarabbim.
<laughs> Abla. Bence hiç korkunç değil. Lan. Kafayı vurdum.
Bu ilk doğduğun ayı köyüne benzemiyor mu?
Yo, kaplumbağa köyü bu.
Ama benzemiyor mu?
Yo.
Nasıl o ya? Aynı onun gibi.
Yo, hiç benzemiyor. Aa, neye gitti? Gel lan. Gel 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 gel.
Geliyor, geliyor, arı geliyor.
Allah! Ödümü kopardın şerefsiz.
Yağız çok ayıp.
Yo, küfür değil ki o.
Küfür. Nasıl küfür değil? Kırsana B. B'ye bassana.
Kıyılmıyor ki o.
Niye B var?
Aha! Bir yandan da ayılayı kurtarıyorum. Neden söyleyeyim mi bak taşıyoruz ya böyle.
Neden? Ha, niye taşıyoruz onu?
Bak. Ne? Gerek yok çünkü. Allah!
Tahterevalliyi kullanmak içinmiş bak. Tahterevalinin ucuna koyuyormuşsun onu. Anladın mı?
Biliyorum.
Evet, kullan o zaman.
Yani neden kullanayım bir söyle. Bir söyle neden kullanayım?
Kullan işte.
Neden?
Kaçla.
Yukarıya çıkmaya gerek yok.
Ben oynayabilir miyim biraz?
Ki. Yok. Olmaya oynayamazsın. Oynarsan güzel. Yüzü.
Mor bala basınca niye ölmüyorsun?
Ölmüyoruz. Çünkü biz etkilenmiyoruz ki bu mobilden. Al burası bitti.
Bitmedi ki.
Bitti. Hiç boya kalmadı.
Allah. O çukur ne?
Ne?
Şurada bir tane çukur.
Şu ya.
Evet, o ne?
Ya oyunu yeniden anlatıyor bak.
Tamam. Tamam, çık o zaman.
<coughs> Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ağrır maçı.
Video çık. Hop arkadaşlar devam ediyoruz. Ya abla git. 15 dakika böyle.
Saat 10.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hop.
Annem geliyor. <laughs>
Aman diğer bölümde alayım. Bu bölümde bir de Yomsa gideceğiz. Kolay bir gidiş yöntemi var belki Yomsa. Hızlı ama bu onu yapmak için hızlı olmam gerekiyor. Hop. Hızlı olmam gerekiyor onun için. Hop hop hop. Böyle değil miydi?
Sence Ahmet ne?
Yani oldu biraz önce.
Kocası mı çocuğu mu?
Ha işte kolay gidiş yöntemi bu. Ha. 5. Siyah ayı.
Uzakta şimdi Amerika'da herkesin kocası iş yapıyor. Çocuklar da 8 yaşından sonra hayata atılıyor. Türkiye'de ise
Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay. Ve bay bay. Hop.